Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün bayramın birinci günü. Bayramınız, Ramazan bayramınız mübarek olsun dostlarım. Ee, nice güzel bayramlara inşallah. Ee, hoca gelecek kahvaltıya. Hiç kahvaltı hazırlamak istemiyordum. O da demedi ki hadi sana dışarıda kahvaltı ısmarlayayım. O yüzden şimdi mecbur kahvaltı ısmar kahvaltı hazırlayacağım. <laughs> Mecbur kahvaltı ısmarlayacağım. Ee, gece biraz geç uyudum. Saat bir buçuğa geliyordu, temizlik yaptım falan, böyle bir acayip bir şey oldu. Gel sen de iç gel. Varmış suyun. Ondan sonra şimdi bakalım, hadi bakalım kahvaltı hazırlayalım. Önce bir kahvaltılıklarımı falan çıkartayım. Bir şeyler yapalım, hazırlayalım. Şimdi, şimdi de şimdi. Öncelikle, öncelikle bir kaldıralım. Ekmeğimizi çıkartalım. Ondan sonra ben hindi füme yerim. Ondan sonra e, şurada bir peynirim var. Bu peynirden çıkaralım. Şurada süzme peynir var. Bu peynirden çıkaralım. Bunu misafir geldi diye almıştım. Ben kendim keçi peyniri yiyorum normalde. Ondan sonra şurada bir kaymağımız var. Şurada bir tereyağımız var. Eve bakın, süt çiftliği resmen. Şurada zeytinim var. Zeytin çıkartırız. Ondan sonra şu ne? Ne bu? Ha, brokoli. Bu ne? Gülsüm'ün e, reçeli. Ondan sonra sonra bir yumurta kırarız. İki yumurta yeterli, artar bile. Şuraya iki yumurta çıkartayım. Ve domates, salatalık. Bakayım, şurada bir yeşilliğim var ama yok, bunu çıkarmayacağım. Evde salatalık yok galiba. Hayır, varmış. Tamam. Bir salatalık, iki de domates. Şöyle bir, şöyle iki. Bir. Başka bir de yoğurt çıkartırım. Hoca yoğurt yiyor. Hoppa. Tamam. Yoğurdu da en son çıkartırız artık. Hadi bakalım şunları güzelce bir hazırlayalım.
Dostlarım, kardeşlerim, geri geldim. Bayağı derlendim, toplandım böyle. Ee, hoca gelmeden önce zaten ben duşa girmiştim. Hoca geldiğinde de şalvarlı falandım. Hani kahvaltı hazırladım falan diye. Sonra kahvaltıyı falan topladım. Ondan sonra da saçlarımı düzleştirdim. Hoca zaten gitti orada. Bu arada, bu arada ablanıza bayram harçlığı olarak elli euro ve fıstıklı çikolat ateşlendi. Ee, şimdi vadiye kahve içmeye gideceğim. Ah, önce bir, bu arada evde ayakkabıyla dolaşıyorum ama yapacak bir şey yok. Hoppa. Yanıma şey alacağım, kitap alacağım. Ee, şu Zweig'in kitabını alacağım. Vadide kahve içerken bir de kitap okurum. Ondan sonra hava hafif serinledi. Ah, hava serinledi derken kuşları balkona almıştım. Kuşları da bir içeri alayım. Evin içine girsinler. Kuşlarım benim, yavru kuşlarım. Koko'yla Pamuk'ta bayramınızı kutlar. Ellerinizden öper dostlarım. Onları da şöyle koyalım. Ondan sonra tabletimi yanıma almayacağım. Zaten çok da bir şey yok. Ondan sonra yemek sepeti iyi bayramlar demiş. Sağ olun. Ay. Şimdi çantamı şöyle koluma takıyorum. Sonra elli euromu cüzdanıma koyuyorum. Bakayım. Ve ondan sonra da Şöyle çikolatamı da çantama koyuyorum. Kahve içerken yanında yerim. Ya telefonumun çok fazla şarjı yok. Ee, şeyin de şarjı yok. Şimdi bakalım yüzde altmış beş. Vallahi bu bana hiç yetmez ama. Yetmez ama evet. <laughs> Ay neyin şeyi bilmiyorum ha bu arada, sakın linç etmeyin. Bir şey vardı yetmez ama evet diye. Neyin bir şeyin sloganı mıydı neydi bir şeydi neyse. Ay. Oh, suyumu da içtim. Şimdi dışarı çıkıyorum. Vadide görüşürüz. Vadiye geldim. Bir tane kahve aldım. Kahve içeceğim. Birazcık da kitap okuyacağım. Kitabımı size gösterdim zaten. Önceki videoda masanın üstünde tuz gibi bir şey var ama Starbucks'ta tuz ne alaka bilmiyorum. Herhalde başka bir şeyden aldılar, geldiler. Neyse. Ee, Procsin'in bir tane güneş kremi vardı. Hatta biz Türkan ablayla konuşuyorduk onu. Ee, onu bana o mu buldu? Yoksa ton... Neyse hatırlayamayacağım. Şimdi yalan olmasın ama sanki onu bana Türkan abla buldu gibi hatırlıyorum ben. Onu alacağım. İnternetteki fiyatı yüz sekiz liraydı. Ondan sonra Watsons'la Gratis'e baktım. İkisinde de gene yüz sekiz lira. İnternetten bekleyene kadar ee, şeyden alacağım. Ne derler ona? Ee, Rossmann'dan alacağım. Ondan sonra ama inşallah giderken unutmam. Gerçi unutsam bile şu an için hani e, kullanacağım şey var. E, güneş kremi var. Ondan sonra keşke kahvemi buzlu alsaydım. Şu an biraz pişmanım. Ee, ama sıcak sıcak da olsa içerim yani, önemli değil. Hava sıcak, güzel. A V M çok kalabalık değil. Arabamı çok iyi bir yere park ettim. Daha alışveriş yapmadım. Giderken de bir tane pantolon, bir tane de e, gömlek alacağım kendime. Öyle eve geçeceğim. Geride herhalde eve giderim diye düşünüyorum. Bir arkadaşımla buluşup plan değişikliği falan yaparsak. Ay, o ayrı. Gerçeği diyorum ama arkamdaki kalabalıktan da biraz insan var ya. Ama öyle çok insan yok yani. Şunlar da benim yerimdeydiler. Kalktılar. Biz de oraya geçelim hadi. Oraya geçelim. Sandalyemizi de ortaya doğru çekelim. Çöpümüzü de masada bırakalım. Çünkü pis insan olmak bunu gerektirir. Çünkü köşe yerde oturursam kendimi daha rahat hissediyorum. Bir saniye. Oh.
Hah. Şöyle çekiyordum. Niye camlardan uzaklaştırmışlar ki? Bilemedim. Neyse. Şu saçı atalım. Ondan sonra bir tane de şuradan çantam için sandalye çekelim. Ve hazırız. Dostlarım da dostlarım. Ay normalde utanırım orada bu kadar çekemem ama bugün utanmadım. <laughs> Utanmıyorum ben artık utanmasın diye. Önceki videoda em, önceki videoda ne? Tamam. Neyse söylemeyeceğim. <laughs> Bakayım kahvemden bir yudum içeyim. Bugün orta boy aldım. Acilinden manikür yaptırmam lazım. Tırnaklarım o kadar kötü ki. Bayağı kötü. Ama acaba diyorum ki birkaç günlük daha idare edecek kadar şey mi yapsam yoksa eve giderken bir de manikür mü yaptırsam? Aa, yani bilmiyorum, aslında kendim de idare edebilirim diye düşünüyorum. Şöyle minik bir manikür ateşleyebilirim kendime. Bayramdan sonra da e, bir gün şeye giderim, İlayda'ya giderim diye düşünüyorum ama tam olarak emin değilim. Ay, birazcık oturayım, kitabı okuyayım, ondan sonra tekrar görüşürüz. Dostlarım ben eve geldim. Aradan bayağı vakit geçti. Ee, arkadaşımla Yeniköy'e gittik. Yeniköy'de yemek yedik. Çekemedim. Neden çekemedim? Çünkü Yeniköy'e indiğimde yüzde üç şarjım vardı. Eve geldim yüzde bir şarjım var. Telefonu orada hiç kullanmadım falan. Şu anda yüzde altı dolu. Ee, o yüzden hiçbir şey çekemedim. Ee, zaten belliydi ya. Ya gider misin ya? Böyle bir şey olacağı çok belliydi. Şimdi vadide birkaç parça bir şeyler aldım. Sizlere onları göstereceğim. Arabada bir tane Sleepy vardı. Bunu eve çıkardım. Araba, arabaya üç dört tane koydum. Kalanını eve çıkardım. Sonra Penti'den çorap aldım. Ee, bu çoraplar üç al iki öde vardı. Ondan sonra şöyle bir beyaz bir siyah. Bunlar böyle ikişerli. Şöyle şu şekilde babet çorapları aldım. dört tane. iki siyah, iki e, beyaz. Bir de şu benim şöyle neon e, şeyle e, işte spor ayakkabı çorabı. Bunlardan aldım. Bu da kırk dokuz doksan beşte. E, şunlar da otuz dokuz doksan beş, işte elli, bu da kırk. Şu da bedavaya gelmiş oldu. üç al iki öde mevzusunda. Ondan sonra şu onun fişi, poşeti, bilmem nesi. Ondan sonra Defacto'dan bir tane şşt, Siz de işte ama aa, çocuklar. Defacto'dan bir tane şöyle mavili beyazlı bir gömlek aldım. Şu şekilde göstereyim sizlere. Ee, çok hoşuma gitti. Bu böyle tiril tiril yazlık bir şey. Fiyatı da yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş. Ee, L beden aldım. Backyard Bloom. Şöyle mavili bir şeydi bu da. Ondan sonra bir tane pantolon aldım. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bir tane pantolon aldım ama burada bir şey eksik. O nerede? Çantama mı koydum acaba? Bir dakika geliyorum hemen. Sanırım onu çantama koydum. Ya da o şey bana yar olmadı. Ha, yok, çantamdaymış. Tamam. L C Waikiki'den <laughs> altımda şalvar var. Gördünüz mü bilmiyorum ama. L C Waikiki'den bir tane böyle tril bir pantolon aldım. Bendeki bedeni kırk iki R. Ee, kırk iki kısa yani. Şöyle bir işte pantolon, rengi lacivert, yüksek bel, geniş paça. Böyle bir şey aldım. Ondan sonra bunlar yıkanacak. Ve çok merak ettiğim Procsin'in Pink Block, e, S P F elli ton eşitleyici güneş kremi. Bunu ne zamandır, e, internetten bakıyorum. Bunu bana Türkan abla buldu. Ne zamandır dediğim iki hafta oluyor herhalde ya, değil mi? Türkan abla. İki hafta oluyor diye biliyorum. Bir açacağım ve hemen bir tur atacağım bununla. Git. Sen de git. Bak ya, yapıştı elime. Arkadaşım gitsene. Aa. Kız bu ne? Elektriklendik demek ki. Hı. Şimdi şöyle bir elimin üstüne bir parça alıyorum. Rengi şöyle. Hadi bunu da denemiş olalım. Bu arada bu elli mililitrelik bir ürün, e, ve şey elli beş liraydı. yüz sekiz lira yazıyordu ama kasada elli beş lira oldu. Elimin üstüne yedirdim. Hmm, aydınlık duruyor. Beyaz beyaz durmuyor. Pembe pembe durmuyor. Ondan sonra şöyle hafif bir aydınlığı oldu. Bitki gibi böyle bir kokusu var. Bitkisel bir kokusu var. Yapış yapış değil ve sanki böyle hafif de bir makyaj bazı şeyi var gibi. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ben bundan belki bir tane daha alırım yarın. Ee, zam gelmeden hani bu elli mililitre, bir elli mililitrelik daha alırsam bayağı uzun süre bunlar bana yeter diye düşünüyorum. Şunların etiketini sökeceğim. Ondan sonra güzelce bir makineye atacağım. Ee, Öyle o kadar. Pantolonu ne kadar aldım biliyor musunuz? Pantolonu bir dakika söyleyeceğim hemen size. L C iki iki yüz on dokuz doksan dokuz. yüz yirmi liraya da şey aldım. Pantolonu aldım. Şunların hepsini kaldırayım. Ondan sonra ayıklar falan şey yaparım. Ee, azıcık dinleneyim. Ee, azıcık uzanayım falan böyle. Azıcık telefona falan bakarım. Bayram mesajı varsa onları falan yanıtlarım. Birazcık dinlenirim. Ay vallahi kendim ne yalan söyleyeyim biraz yorgun hissediyorum. Ondan sonra koltuk örtülerini falan e, şey yapacağım. Yer, e, sereceğim. E, bitkilere su vermem lazım. Evdeki bütün bitkiler kurumak üzere. Ne zamandır su vermiyorum onlara. Onları bir sularım. Başka aa, başka bir şey yok. <laughs> Birazdan tekrar görüşürüz. Dostlarım, kardeşlerim, geri geldim. Saat e, ikiye yirmi beş geçiyor. O kadar e, geç oldu ki gerçekten. E, Lea'nın yedi Yaşamını izliyordum Netflix'te. Çok beğendim. Çok güzel bir diziydi. İnşallah ikinci sezon çok hızlı e, verirler, çekerler artık. E, bilmiyorum. Güzel diziydi. Ondan sonra şimdi de Borgen diye bir diziye başladım. E, Borgen bir Danimarka e, yapımı. Danimarka Başbakanıyla falan filan ilgili anladığım kadarıyla. Daha birinci sezon birinci bölümdeyim. yirmi dört dakika falan izledim. Ondan sonra e, yatacağım biraz daha. Makyajımı çıkardım. Hep aynı şeylerle çıkardığım için. Ay. Göstermedim sizlere. Ondan sonra ee, video uzun olacak çünkü ben bayağı konuşmuştum. O yüzden videoyu burada sonlandırayım diyorum. Diziyi izlerken koltukta uyur kalırım öyle e, diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.